Merhaba arkadaşlar, ben Ali Kemal. Bugün çekilişin son şeyi, yani son günü mü diyeyim? Yani artık yorum atanlar katılamıyor, ben oraya yazdım zaten. Bugün çekilişin açıklamasını yapacağız. Çekiliş bitti yani. Az sonra da kazananları açıklayacağım. Yani herkese şimdiden bol şans. Öyle diyeyim. Çekilişe bu ne lan? yetmiş dokuz kişi katıldı. Şöyle görebildiğiniz gibi. Şöyle basayım. Evet. Şimdi yetmiş dokuz yazalım buraya. Şu tuşa bastığım an rastgele bir numara seçip o birinciyi, birinci Lego Worlds'u kazanacak. Zaten herkes üç kişi kazan, yani üç kişi e, oyun kazanacak. üç kişi de aynı oyunu kazanacak yani. Birinci, ikinci, üçüncü diye bir şey yok. O yüzden şimdi bakayım bir. Tamam. Basıyorum. üç, iki, bir. Bastım. Şimdi gözlerimi açıyorum, açıyorum, açıyorum. Aa! on numara. İsa Yılmaz. Ona tebrikler, kazandı. Yazayım. Tamam. Birinci kişi İsa Yılmaz. Dur, bunun sebebi neymiş bir okuyalım. Hayır. Dur. Abi senden öğrendim Lego Worlds'u ve çok sevdim, aşırı çok istiyorum. Evet, artık o kazandı. Yani aşırı çok istiyormuş. Kazandı şimdi. Şimdi ikinci kişi. üç, iki, bir bastım. Bastım galiba. Doğru bastım mı bilmiyorum. Fare kaydı. Gözlerimi de açtım. Basmamışım lan. Salak gibi. üç, iki, bir bastım. Şimdi oldu galiba. Ee, gözlerimi de açıyorum, açıyorum, açtım. otuz iki. Kim bu? Bir bakalım. otuz iki. Nova Nortares. Nasıl bir isim lan? Meksika şeyi. <laughs> Kazandı. Yani Meksikalı şeyi gibi. Filmlerde falan. Neyse. <coughs> Bunun sebebi neymiş? Bu oyunu hayatımda hiç Lego oynamadığım için istiyorum. Benim küçükken bile Legom yoktu. Artık yani o ya, şeyini kazandın, oyununu kazandın. Bu da iyi bir şey. Tebrik ederim. Şimdi son kişi yazdım mı kazandı diye. Evet. Son kişi, niye gözlerimi kapatıyorum ki? Neyse basıyor. Neyse gözlerimi kapatayım mı kapatmayayım mı? Neyse kapatayım ben. Şöyle yapayım. Ama gözüküyor böyle de. Şöyle yapayım. üç, iki, bir.
Oğlum gözlerimi kapatmayacağım. Kusura bakmayın. Basıyorum, bastım. yetmiş bir. Evet. yetmiş, yetmiş bir numara Atakan Yıldırım. Steam ismi K F C tavuğu. <laughs> Kazanma, neden kazanmak istediği de çünkü Steam'de bir tane güzel oyunum yok. Yani duygu sömürüsü yapıyor galiba. <laughs> Belki de gerçektir yani. Ama güzel oyun bu da. Kaz Aha, yazayım da. Kazandı. Evet. Evet arkadaşlar, bu kadardı. üç kişi kazandı. Onlar da birincisi neydi? Unuttum lan. Ee, İz-, İsa, İsa Yılmaz. İkincisi Nova bir şeydi. Nova Nortares. Üçüncü kişi de Atakan Yıldırım. He, onlar herkesi, herkesi diyorum. Kazananları tebrik ediyorum. Kazanamayanlara da sağlık olsun bir dahaki sefere. Küsmek yok, üzülmek yok. Ee, o kadar. Şimdi ben bunları Steam'den falan ekleyeyim. Hediyeler, hediyelerini göndereyim. Evet, bu kadardı. Ha, bir, bir şey diyeceğim. Bugün ayın otuzu. Yarın yani ayın otuz birinde benim doğum günümde video yayınlanacak. <clears throat> İşte ben de bugün tatile gideceğim Alanya'ya yine. Habersiz sabah uyanıyor. Annem geliyor. Hadi oğlum kalk hazırlan, şey yap. Gideceğiz dedi. Ben de bir strese girdim, sinirlendim. O kadar plan yapmıştım ya, video çekecektim de. Neyse. O yüzden birkaç gün yine videosuz kalabilirsiniz. Özür dilerim. Ama videolar devam edecek yakında yani. Keşke bilgisayar laptop olsa. Oraya götürüp orada yapabilsem de. Masaüstü olunca. Kasa zaten hayvan gibi maşallah. Vay aslanım benim. Bak yerinde duramıyor, o kadar şey, güçlü bir şey. Tamam oğlum, tamam tamam, sakin ol, sakin ol. Tamam. Evet, kusura bakmayın. Aslanım benim. Ee, işte bu kadardı bu videoluk. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bir dahaki videolarda yani en fazla bir hafta dururum da o da en fazla. En az da üç gün dururum orada yani. Öyle. İşte öyle. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bir şey daha diyeceğim. Facebook'tan bir grup açtım. Ee, kanalımızın grubu gibi. Kapalı grup yaptım. Orada yani sayfa değil de grup bu. Hem burada birbirinizle konuşabilirsiniz ya da s-, Soru falan sorabilirsiniz birbirinize. Öyle şeyler falan. Bir oyun grubu gibi bir şey açtım. Öyle. Onun linki de şeyde olacak, açıklamada. O kadar da. Oradan beni de bulursanız konuşabilirsiniz. Zaten ismimi falan her şeyi değiştirdim. Profil fotoğrafı falan. Ne- nedenini bilmiyorum. Niye bastım ben buna? <laughs> Neyse bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşürüz. Lan yanlış tuş.